Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar son günlerde biliyorsunuz bir söylenti dolaşmaya başladı. Efendim dediler ki 35 yaş sınırı geliyor memurluklarda. Artık 35 yaşını doldurmuş kişiler memur olamayacak dediler. Bu doğru mu? Bunun detayı nedir? Ben bu videoda sizlere bunu aktarmaya çalışacağım. Keyifli seyirler. Siz videoyu beğenip paylaşıp kanala abone olurken ben de anlatmaya başlıyorum. Arkadaşlar 375 sayılı kanun hükmünde kararname ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi biliyorsunuz meclise sunuldu. Ya, bu hafta içerisinde, yani şu anda bu videoyu ben 11 Mayıs 2025 tarihinde çekiyorum. Bu hafta içerisinde arkadaşlar bu konu TBMM'de görüşülecek. Bu kanun teklifi detaylı bir şekilde görüşülecek ve maddeleri kabul edilecek veya reddedilecek. Dolayısıyla da kanun teklifi net bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Kanun teklifinin metnini açtım sizlere. Ben o metni aradım, buldum ve sizler için açtım. Kanun teklifinde ne diyor? Bize neyi ifade etmek istiyor? Tüm memurlar 35 yaşından küçük mü olmak zorunda? Artık KPSS'ye 35 yaşında büyükler giremeyecek mi? Bunun detayı nedir? Bunu konuşacağız. Arkadaşlar şimdi kanun teklifinde demiş ki, zaten direkt birinci maddesi, değişiklik teklifinin birinci maddesi diyor ki 14 Temmuz 1965 tarihli ve 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun ek 40. maddesinin ikinci fıkrası aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kurulmuş diğer kamu kurum ve üst kuruluşlarında özel yarışma sınavına tabi tutulmak suretiyle yapılacak alımlarda da birinci fıkra hükümleri uygulanır. Şimdi oran birinci fıkrasında da 35 yaş sınırı vardı. Dolayısıyla bu maddeden anlıyorsunuz ki 650 sayılı kanuna göre arkadaşlar bazı memurluklar 35 yaş sınırına tabi tutulacak. Şimdi bu madde bize bunu söylüyor. Yani diyor ki özel yarışma sınavlarıyla alınan memurluklar, girilebilecek memurluklara 35 yaş sınırı geliyor diyor. Bu kanun teklifi bize bunu söylüyor. Peki bu özel yarışma sınavları ile girilebilen memurluklar nedir? İşte biz mülakata giriyoruz. İşte ben Tarım Orman Bakanlığı'nın sözleşmeli destek personeli kadrosuna başvuru yaptım. Burada da beni mülakata aldılar. O zaman ben 35 yaş sınırına tabi miyim? Şimdi öncelikle burada özel yarışma sınavı dediği şeyi açıklayalım. Özel yarışma sınavıyla girilebilecek memurluklar kariyer meslek memurluklarıdır arkadaşlar. Yani kurumlarda çalışan destek personeli olan kişileri, efendim işte hizmetli olan kişileri, memurları, veri hazırlamaları kapsayan bir şey değil. Kariyer meslek memurları. Kariyer meslek memurları nedir? Bunu da bize 657 sayılı kanun açıklıyor. Hemen oraya geçelim. Evet.
Orada şu an ekranda detaylı bir şekilde var olması lazım, görünüyor olması lazım. Arkadaşlar ben özetleyecek olursam 657 sayılı kanunu sınıflandırma bölümünde özel yarışma sınavıyla girilebilecek kariyer meslek memurlukları için kısaca uzmanlar, uzman yardımcıları, denetmenler, denetmen yardımcıları, denetçi yardımcıları, denetçiler, murakıplar, kaymakamlar gibi girilebilecek meslekler arkadaşlar belirtiliyor. Yani burada şey yok. Örneğin öğretmen yok. Örneğin doktor yok. Örneğin işte veri hazırlama kontrol işletmeni yok. Örneğin hizmetli yok. Örneğin memur yok. Düz memur. Dolayısıyla bu kariyer meslek memurlukları işte Dışişleri Bakanlığı meslek memurları diyor. Yani diplomatik memurluklar mesela. Onlar bu kapsama giriyor. Yani kariyer meslek memurlarını kapsayan bir şey bu. Bu kanun teklifi yasalaştığında kariyer meslek memurluklarında 35 yaş sınırı var olmuş olacak. Ama hepsini kapsıyor mu? Hayır. Bir insan KPSS'ye girip 40 yaşında genel tercihleri yapıp da işte memur olamaz mı? Ekstra bir şart yoksa olabilir. Herhangi bir problem yok. Yani bunun önünde bu bahsettiğim yasa bunu kapsamıyor. Kastettiğim şey bu. İşte bir insan AGS'ye girip akademiye girip 37 yaşında öğretmen olamaz mı? Olabilir. Bunun önünde bir engel var mı? Yok. Dolayısıyla şu anda 657 sayılı kanuna göre açıklanmış olan kariyer meslek memurlukları için bir 35 yaş sınırı gelme durumu var. Onun dışında arkadaşlar yeni bir sınır durumu yok. Bu konuda gelişmeler bu şekilde. Konuyla ilgili sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.